Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugün çok kolay tığ işi bir patik yapımı, bebek patiği yapımı videosu paylaşmak istiyorum. Şöyle önceden elimde çok az kullanıp kalan bir ipim vardı. Onunla çalışacağım. Yanlış hatırlamıyorsam Nako'nun ipi olması gerekiyor. Hatta benzer bir ipim var. Onun etiketinden de bakıyor olacağım şimdi. Şuralarda bir yerdeydi. Evet, Nako'nun Lüks Minnoş Baby bebek yünü bir ip, bebek ipi. Hemen başlayalım isterseniz. iki buçuk milimetrelik bir tığ kullanacağım ben örgü boyunca. Etiketteki yönlendirme de bu şekildeydi. kırk zincir çekerek başlayacağız. Daha uzun bir boyutta yapmak isterseniz bileğe doğru kırk yerine elli altmış şeklinde de uzatabilirsiniz. kırk zincirimizi çektik. Şimdi burada hemen bir zincir daha çekiyorum ve otuz dokuzuncu zincirimden ip alarak şöyle göstereyim. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki zincire sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. İlk sırada. Ve kırk. Bakın kırk tane sık iğne yaptık. Şimdi hemen burada ikinci sıraya geçiyoruz. Dönüş alıyoruz. Son sık iğneden itibaren zincir çekmeden geri dönüyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Üstteki örgü döngüsünün arka tarafından alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Hemen ikinciye geliyorum. Arka döngüden alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Örgüdeki lastik yaptığımız mantık, örgünün arka döngüsünden alarak sık iğne yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde yirmi tane arka döngüden alarak sık iğne yapacağız. Toplam yirmi adet. yirmi tane sık iğnemizi tamamladık. Şimdi geriye yirmi tane daha sık iğnemiz kalmıştı. Bundan sonrasını sık iğne değil, şöyle bakın tam ortadan ikiye de katlayabilirsiniz veya tek tek sayabilirsiniz de. Ben hemen şöyle bir kontrol edeyim sayarak.
Evet, yirmi tane var. Bundan sonrasında e, ip kaydırarak, ilmek kaydırarak, e, ip yürüterek hangi tabiri kullanmak isterseniz sık iğne yapmadan ip kaydırarak yirmi tanesini devam ettireceğiz. Bakın tığımı batırıyorum, ilmeği tek seferde çıkarıyorum. Batırdım, ip aldım, tek seferde çıkarıyorum. yirmi tane boyunca aynı işlemi yapacağız. Batırıyoruz ve kaydırıyoruz. Arka döngüden alıyoruz yine aynı şekilde. Hızlıca ilerliyorum. Şimdi burada sıra sonunda dikkat etmemiz gereken tek bir şey var. Onu da göstermek istiyorum. Son kaydırmamızı yapalım. Sıra sonuna geldiğimizde arka döngüden değil, normal sık iğne veya ip kaydırmada nasıl ilmek alıyorsak o şekilde, şöyle bakın biraz zor olacak. Örgü döngüsünün iki kanadını birden alacağız burada. Bu şekilde değil. Şuradan döngünün ön ve arka tarafını, ilk sıra olduğu için biraz fazla zorlanıyorum. Bakın iki tarafını birden alıyoruz. Sadece sıra sonunda arka kanadını değil, arka döngüyü değil, örgü döngüsünün tamamından ip yürütmemizi yapıyoruz. Şimdi üst sıraya dönerken yine hiç zincir çekmeden dönüyoruz. Burada biraz esnek bırakabilirsiniz. Dönüşte sıra sonunda rahatlık sağlar. Tekrar arka döngüden alıp ip yürütüyorum. Şöyle düzelteceğim. Arka döngüden sıradakini alıyorum ve ipimi ilerletiyorum. yirmi tane boyunca yine bu şekilde ipimi yürüteceğim. Ardından diğer yirmi tanede de sık iğne ile ip, e, arka döngüden örmeye devam edeceğim. Ve sonuncuyu da yaptık. Bakın şu an hiçbir şey belli değil henüz. Biraz e, garip bir görüntü gibi gelecek size. Bundan sonrasında tekrar yirmi taneyi arka döngüden sık iğne yaparak ilerletmeye devam edeceğiz. Dilerseniz iki yirminin ortasına bir belirteç takarak e, hani sırayı şaşırmak istemiyorum derseniz bir belirteçle yerinizi belirleyebilirsiniz. Ben sayarak ördüğüm için çok problem yaşamadım.
Sıra sonuna geldiğimde yine sonuncuyu arka döngüden alıyorum. En son kalanı da iki döngüyü birlikte alarak şöyle bir ipi kaldı. Evet. Döngünün tamamından alarak sık iğne ile bitiriyoruz. Dikkat etmemiz gereken tek şey zincir çekmeden dönüş yapmak ve son en son dön, örgümüzde arka döngü değil iki döngüyü birlikte almak. Bu şekilde dönüşte yine kırk zincirimizi yirmi sık iğne, yirmi tanesini ip yürüterek örmeye devam edeceğiz ve örgümüzü ilerleteceğiz. Burada örgümüzü ne kadar ilerletebiliriz derseniz tamamen bebeğinizin ayak boyuna göre veya bir yetişkin için de kendiniz için de yapacaksanız ikiye katladığınızda kendi ayak boyunuz olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Normalde bir yaş için e, ölçülerim ama benim oğlum mesela iki yaşında, iki yaşına yaklaştı. Ayak numarası da şu an yirmi iki, yirmi iki buçuk. Ona da giydirdim. E, yani çok da rahatsız etmedi ayağını ama bir tık daha büyük de olsa daha mı rahat ederdi? Bence ederdi. Bakın döngünün, e, örgünün yarısını arka döngüden sık iğne yaparak ilerletiyorum. Bu kadar basit. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Şöyle de göstereyim hemen. yirmi tane sık iğne yaptık. İlerlediği zaman bu şekilde bir görüntümüz oldu. Diğer yirmi tane ip yürütmemiz daha sıkı bir lastik görünümünde. Şöyle bakın hemen bir göstermek istiyorum görüntüyü. Sık iğne yaptığımız taraf. Şöyle hemen sayacağım. yirmi yedi sıra toplamda yirmi yedi diş e, aslında yirmi yedi diş, her bir dişim iki sıradan oluşuyor. Ölçü santim olarak vermek gerekirse şu an yüksekliğim on beş santim bilekten ayak sonuna kadar ve ayak için olan genişliğim ise yirmi santim şu an için. Bilek kısmındaki genişliğimi de hemen vereyim, on iki santim. Şimdi hemen birleştirme işlemini yapalım. Burada dikip birleştireceğiz.
Şu bakın yan tarafını ve alt tarafını dikiyor olacağız. Şöyle göstereyim size de tekrar. Bu şekilde katlayarak tüm kenarını ve altını dikiyor olacağız. Sık iğnenin olduğu taraf altımız olacak bizim aslında. Alt tabanımız olacak. Şu tarafın şöyle, burası da bilek kısmımız olacak. Hemen birleştirmelerimize başlıyorum. İlk ilmeğimin kenarından en köşeden birleştirdim ve buradan itibaren ip yürüterek paralel karşılıklı örgülerden, siz daha rahat dikiyorum diyorsanız iğne iplikle de dikebilirsiniz. Hiç problem değil. Ben e, çok fazla ip kesip tekrar bir şeyle uğraşmayı sevmiyorum. Üşengeçlik mi deniyor adına bilmiyorum <laughs> tam olarak ama bu şekilde birleştirme yap, hemen e, ipim hazır üzerindeyken birleştirme yapmaya başlamak istedim. Evet, alt kenarı da bitirmek üzereyim. Ve bitirdik. İpimizi şöyle keselim. Daha sonra iplerimi temizleyip gizleyeceğim. Tamamlamış olduk. Şöyle bir görüntüsü oluyor şu an için. Hemen ön yüzünü çevireceğim. Böyle bakıldığında çok biçimsiz ve şekilsiz bir görüntü sağladığını biliyorum. Bakın burası bilek kısmı. Kıvırıyorsunuz. Altı dediğim gibi daha büyük yapmak isterseniz e, örme sırasını ilerletebilirsiniz. bir bir buçuk yaş için çok ideal bir ölçü şu an verdiğim. Her bir diş iki sıradan oluşuyor. Toplam yirmi yedi diş lastik ile yaptım ben bunu. Ama dediğim gibi yirmi yaparsanız daha küçük, elli yaparsanız daha büyük bir e, patik yapabilirsiniz. kırk zincir çekmiştik biliyorsunuz. Daha uzun bir bilek yapmak isterseniz ip yürütme kısmını e, yirmi zincirden değil de kırk otuz şeklinde de yapabilirsiniz. Bakın burayı böyle dikmiştim. Nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. Göze batan hiçbir görüntü e, olmuyor. Hemen bu şekilde kullanıma hazır. Bakın diğer çifti de burada. Ben iki yaşında oğluma giydirdim. Şöyle bırakıyor olacağım e, ayaktaki görünüşünde. Sizin için biraz sıkı oldu ama çok da tatlı durdu ayağında aslında.
Dediğim gibi bir yaş bebek ölçüsü, bebek ayağı için daha uygun. Daha geniş ve daha yüksek yaparak yetişkin için, daha büyük bir çocuk için de yapabilirsiniz. Çok kolay bir teknik. Yani böyle oturup bir günde yapabileceğiniz bir şey. Çok rahat olur. Dilerseniz altına silikonla kaydırmaz yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve e, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hoşça kalın.